Mehmet Bey merhaba.
Merhabalar.
Bir İzmir'i sizden Türkiye'de yakalayamıyoruz, burada yakalayalım. Siz İzmir'de, biz İstanbul'da. Bir anlatın bakalım nasıl geçti bu sene? Çok haberinizi kullandık. Ee, turist sayısında bir nokta üç gibi gülünç bir rakam dediniz.
Şimdi İzmir, İzmir eğer bir beş yıl daha böyle gitse bu rakamların üstünde çok çıkamaz.
Foça vesaire bir takım sorunlar var. Onları şöyle kısaca bize top.
Çünkü neden? Bu İzmir'in ürününün e, turizmde pazarlanabilir bir ürün olmadığından değil, İzmir'in tamamıyla yatak kapasitesinin arttırımıyla alakalı bir şeydir. Eğer biz İzmir'deki yatak kapasitesini arttıramadığımız müddetçe Türkiye'deki turizm pastasından daha fazla pay almamız mümkün olmayacaktır. Öncelikli olarak burada İzmir'in bir ilgisizliği ya da İzmirli turizmcilerin bir iş bilmezliği veya onların bir basiretsizliği değil bu. Bu tamamıyla ürünün kapasitesiyle ilgili bir şey.
Kaç bin yatak var şu anda İzmir'de?
İzmir'de şu anda kırk beş bin yatak var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı.
Bağlı.
Türkiye'de hepinizin bildiği gibi iki buçuk milyona yakın, e, e, iki bin beş yüz, iki bin beş yüze yakın bir yatak kapasitemiz var. Ve on bin yatak kapasitesi e, Türkiye'de var olduğu biliniyor. Bunun yedi bin beş yüzü belediye belgeliler, iki bin beş yüzü çok kabaca söylüyorum Kültür Bakanlığı belgeliler. Bu iki yüz elli binin içerisinden de kırk beş binini İzmir oluşturuyor. İzmir eğer yeterince yatak kapasitesini arttıramazsa pay alamaz dedik. E peki İzmir'in alması için ne yapması lazım? İzmir'in alması için bir kere İzmir'le ilgili olarak e, devlet turizm, devletin bir turizm politikası olması lazım. Yani eğer devlet burada bir İzmir üstünde bir turizm politikası geliştiremezse, bir devlet politikası yaratamazsa İzmir bunu aşamaz. Peki her şey devletten beklenir mi anlaşılmasın bu cümlede. Asıl hikaye şu geliyor. Bakanlık zaten tahsis ve planlamaları yapmış. İmara açılacak arsaları, turizm merkez alanlarını zaten deklare etmiş durumda. Yalnız İzmir'deki sivil toplum örgütleri bu alanlara yapmış oldukları itirazlardan dolayı herhangi bir insanın bir tane itirazı o mahkemenin beş yıl sürmesi demektir. Bizim de turizmci olarak beş yıl bu mahkeme sonucunu beklememiz lazımdır.
Yatırım yapamıyorsun.
beş yıl çok uzun bir süredir turizmde. Turizm kadar dinamik, aktif, dışarıya dönük olan bir sektör, uluslararası online'a hatları hep açık olan bir sektörün beş yıl eli kolu bağlı bir davayı beklemesi. E düşünün on tane böyle dava olduğunu düşündüğünüz zaman orayı kilitliyorsunuz. Bir kere devlet politikası derken bu tip itirazlarla ilgili olarak ana yasamızda bu insanların ben istiyorum, itiraz ediyorum deme hakkını daha Türkiye'nin ekonomik katma değerlerine çevirecek şekle çevirmesi lazım. Yoksa biz devlet bize para versin, bedava arsa versin, devlet gelsin bir şeyleri yapsın, biz sektör olarak bunu yapalım istemiyoruz. Bu tip sorunları devlet politikası haline getirerek İzmir'in üstünden bu kabusu kaldırmak lazım. Yani bu kabusu eğer biz kaldıramadığımız müddetçe maalesef İzmir yatak yapmak için yatırımcıya kucağını açamayacaktır. Bugün Altınkum dediğimiz Çeşme'deki Çok güzel Türkiye'nin gizlenmiş saklanmış olan kıyılarından bir tanesini maalesef bu tip sorunlardan dolayı turizme açamıyoruz ve İzmir turizmi sadece şehir içindeki yatırımlarla büyümeye çalışıyor.
Tek başına bu olmasa gerek ama bir Foça'mız vardı mesela ki siz de geçenlerde değindiniz. Foça'da Club Med vardı, ilklerden biridir. Şimdi tamamen kapalı vaziyette, turizme açılmadı. Burada sorun nedir? Yani hiçbir yer yok e, turizm yatırımcısının yatırım yapacağı İzmir bölgesinde.
Şimdi şu anda şu anda e, gerçekten yatırımın cazip hale gelebilmesi için var olan kıyılar zaten e, kullanılıyor.
Her yer mi mahkemelik yani?
E, olmayanlar ise dediğimiz gibi geniş çaplı katılım için mahkemelik ama hiç de yok değil.
Foça'da durum nedir?
Hiç, mesela Foça bir turizm merkezi alanı ilan edilmediği için çekim ve cazibesi yok. Club Med ayrı bir konu, Foça ayrı bir konu. Foça'nın turizmde gelişebilmesi için orası sit alanı, arkeolojik ve doğal sit aynı zamanda, askeri bölge, aynı zamanda özel çevre. Bu kadar korunaklı ve e, saklanmış olan bir yer, konservatif olan bir yerde turizm yapmanız için muhakkak yine devletin orada bir politika geliştirmesi lazım.
Evet.
Yani size bahsettiğim gibi demin de e, aldığımız zaman Ege kıyılarında bütün bu kıyıları Antalya'dan farklı bir ürün olarak devlet politikası haline getirerek buralar, buralardaki yatırımların şekillendirilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı ve sektör el ele vererek buraya yeniden bir e, şekil çizmek zorundadırlar. Yani söylenmesi gereken şudur ki artık bizim Kartaca'yı savunmamız değil, Roma'ya saldırmamız lazım. Hı hı. Sayın Bakanımızın yeni tabiriyle biz bunu Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan istiyoruz ve diyoruz ki artık Ege kıyısını iki bin yirmi üç hedeflerini yakalamak istiyorsanız, elli milyon turist, elli milyar dolar elde etmek istiyorsanız Antalya'dan ve İstanbul'dan farklı olarak üçüncü bir ürüne ihtiyacınız olan Ege kıyılarını farklı bir devlet politikasıyla farklı bir Türkiye'nin üçüncü ürünü olarak sunmalıyız. Eğer bu turizm çeşitliliğindeki bu başarıyı yakalayamazsak değil bizim iki bin yirmi, iki bin yirmi üçteki bu rakamları yakalamamız, daha sonrasında ise var olan turizmimizi elde tutabilmemiz bile güç olacaktır. Eğer taze kan, taze ürün, taze çeşitlilik yaratamazsak rakamlar yakalanmaz. Bunun da en uyguna hazır asker şu anda İzmir ve İzmir kıyılarıdır.
İzmir bölgesi. Peki Sayın Başkan.
Club Med'e gelince, Club Med bugün Türkiye turizminin otuz sekiz milyona dayandığı bugünlerde ilk miladi olan yerdir.
Ha evet.
Aslında burayı sadece bir club potansiyeli olmaktan daha çok bugün otuz sekiz milyonları telaffuz ettiğimiz bugünkü bizim turizm camiasına girmemizdeki ilk anahtar yerdir. Herkes belki turizmin ilk doğduğu yeri, resort'un ilk doğduğu yeri Kuşadası zanneder veya Bodrum zanneder. Bunlar Club Med'den sonra olanlardır.
Evet.
İlk kez Club Med Türkiye'de Club Med olarak Foça'da açılmıştır. Bu konsept daha sonra Kuşadası'na, Kuşadası'ndan Bodrum'a ve daha sonra da Antalya'ya kaymıştır. Bodrum turizm tarihi biraz ikinci konut üstüne dayalıdır. Kuşadası bir beton yağmalamasına dayalıdır. Antalya kıyıların tahsisiyle ilgilidir ama kıyı arkalarının planlanmaması ile hata yapmıştır. Oysa Ege şu anda ihmal edilmişliğini, bütün bunlardan ders çıkartarak farklı bir ürün, ürün olarak Türkiye'nin devlet politikası haline getirerek farklı bir ürünü gibi sunulursa İzmir bundan çok karlı çıkacak. Club Med de bu öyle bir miladi özelliği olduğu için de biz Club Med'in bir an önce devletin el atıp ilgilenip tekrardan turizm camiasına kazandırılıp işlemesinden daha çok ilk göz ağrımız bu konseptteki bir numaralı ürün olmaklının tarihsel sürecindeki kıymetini, değerini verip önümüzdeki nesillere onu bir abide gibi aktarmamız gerekmektedir.
Club Med'i kaçırtan ne oldu ki?
Club Med'i kaçırtan şu oldu, devlete ait olan bu arazide, yani emekli sandığına, bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan bu yerdeki kira bedelinin düşük olduğundan dolayı devlet yatırım ve kira arttırımı istedi. Club Med'le anlaşamadıkları için, rentable gelmediği için çıktılar. Devlet de burayı özelleştirmeye verdi. Özelleştirmeden burası bir satıldı on milyon dolara. Bu rakam çok düşük olduğu için başka çevrelerce itiraz edildi. Mahkeme bu kararı uygun gördü ve kapattı. Yapmadı bu ihaleyi, yani iptal etti. Ondan sonraki çıkanlarda da rayiç fiyatları çok büyük, çok yüksek geldiği için, emsal arsa bedelleri alındığı için şu anda bu fiyatlarla, yani prosesler ve yasa ve tüzükler içerisinde kaldığı için yani o fiyatı vereceğinize yapılmış yeni bir otel alıyorsunuz o fiyatlara.
Evet, evet.
Rayiçleri çok yüksek çünkü güncelleştirilmediği için kaderine bırakılmamış, bırakılmış durumda. Vahşi doğa şu anda orayı zapt etmeye çalışıyor. Biz de bu abideyi, bu miladi olan yerin bir an önce ayağa dikilmesini istiyoruz.
Çok teşekkürler. V T M'nin ilk günündeyiz. V T M izlenimlerini de son gün bir sizden alacağız tekrar. Teşekkürler Mehmet.